Dünyanın ilk uçağı 1903 yılında Wright kardeşlerinin yaptığı Wright Flyer'dı. Bu öncü uçak saatte 37 kilometrelik bir hıza ulaşabiliyordu. O zamanlar için devrimsel bir hızdı fakat kısa bir süre sonra yetersiz olduğu ortaya çıktı. İnsanların daha hızlı uçaklara ihtiyacı vardı. Ve sadece birkaç on yıl sonra 300, 400 hatta 500 kilometre hızlara ulaşabilen mühendislik harikaları gökyüzünü doldurmaya başladı. Messerschmitt'ler, Mustang'ler, Spitfire'lar, Zero'lar peş peşe havacılık rekorları kırıyordu ama yeterli miydi? Değildi. Daha hızlı uçaklara ihtiyaç vardı. Bu yüzden de 2. Dünya Savaşı yıllarında ortaya çıkmaya başlayan jet teknolojisi savaştan sonra patlama yaptı. 1947 yılında dünyanın ilk süpersonik uçağı Bell X-1 havalandı. Ve bu tarihten itibaren askeri havacılık süpersonik uçaklarla tanışmaya başladı. 50'li ve 60'lı yıllarda uçaklar ses hızını rahat bir şekilde aşıyordu. 60'lı yıllarda askeri uçakların büyük bir kısmı ses hızını rahat bir şekilde aşabiliyordu. Hatta bazı modeller ses hızının 2 katına, zorlarsanız 3 katına bile çıkabiliyordu. Ve şu an günümüzde savaş uçakları için süpersonik hızlara çıkabilmek standart bir şey. Sivil havacılık tarafı ise biraz daha karmaşık. Evet, Tu-144 gibi veyahut da Concorde gibi güzel girişimler oldu ama onların da devamı gelmedi. Ama sivil havacılık tarafı da süpersonik uçuş hevesinden vazgeçmiş değil. Üstelik askeri tarafta daha hızlı, daha güçlü ama daha verimli motorlar istiyor. Bu iş yavaş yavaş bir paradoksa döndü diyebiliriz. Bir taraftan motorların daha güçlü olmasını istiyoruz. Daha hızlı olmasını istiyoruz. Ama bunu yaparken de yakıt tüketiminin ciddi oranda düşmesini bekliyoruz. Üstelik bu daha güçlü ve daha verimli motorların daha basit olmasını, daha kolay üretilmesini istiyoruz. Bu yüzden de havacılık devleri klasik turbojet ve turbofan motorların alternatifleri üzerinde çalışıyorlar. Ve yakın tarihlerde bazı ilginç alternatifler de ortaya çıkmaya başladı. Mesela plazma elektrik jet motoru gibi. Ben bu motorlardan daha önce bir videomda bahsetmiştim. Eğer merak ederseniz linkini yukarıya bırakıyorum. Plazma jet motorları gelecek vaat ediyor ama endüstri başka bir motor tipine yönelmeye başlamış durumda. RDE. RDE yani Rotating Detonation Engine. Türkçe meali dönen patlama motoru ya da dönen infilak motoru. Fakat ben video içerisinde kolay olması bakımından RDE diyeceğim. Baştan sizi uyarayım. RDE yani dönen infilak motoru aslında yeni bir fikir değil. Jet motoru kadar eski fakat 1960'lı yıllara kadar pratik modelleri geliştirilemedi. NASA ve Amerikan teknoloji firmaları 1960'lı ve 70'li yıllarda RDE motorlarını başarılı örneklerini yaptılar. Fakat o dönem bu motorları seri üretime geçiremediler. Çünkü o dönemin metalürji ve kompozit malzeme teknolojisi bu motorları yapmak için yeterli değildi. Yapılmadılar fakat rafa da kaldırılmadılar. Kompozit malzeme teknolojisinin gelişmesi beklendi. Ve bu teknoloji günümüzde artık RDE motorlarını yapmak için yeterli hale geldi. Hatta NASA başarılı olabilirse bu motorları 3D printerlarla üretecek. Peki RDE yani dönen infilak motoru nedir? Nasıl çalışır?
Bu motorun nasıl çalıştığını anlatabilmek için geleneksel bir jet motorunun nasıl çalıştığını önce şöyle bir kabaca görelim. Geleneksel bir turbojet ya da turbofan motoru havayı ön taraftan alır. Ön bölgedeki pervaneler ya da kompresörler havayı iyice sıkıştırırlar. Bu sıkışmış yüksek basınçlı hava bir sonraki kompartmanda yakıtla karıştırılır. Yanma odasında bu karışım ateşlenir ve egzozdan yüksek basınçlı sıcak gazlar atılır. Bu gazlar atılırken de motor gövdeyi ileriye doğru iter. En basit tabiriyle bir jet motoru bu şekilde çalışır. RDE motorunun yapısı da buna çok benzer ama bazı fiziksel farklılıklar vardır. RDE motorunda da hava ön taraftan girer, ardından başka bir bölmede hava ve yakıt birbiriyle karıştırılır. Fakat yanma odasının fiziksel yapısı biraz daha farklıdır. RDE motorlarının yanma odasında iç içe geçmiş iki tane silindir vardır. Yanma, patlama işlemi bu iki silindir arasındaki boşlukta gerçekleşir. Halka biçimindeki bu yanma odasında ateşleme döngüsel bir sırayla yapılır. Ve bu döngüsel ateşleme sıkışmış havanın silindirler arasında dönmesine sebep olur. Patlamanın ortaya çıkarttığı yüksek enerji bu alanda şok dalgalarına dönüşmeye başlar. Ve patlamanın yarattığı düzenli şok dalgaları egzozdan dışarıya çıkar. E peki bunun nasıl bir avantajı var? Bunun gerçekten de geleneksel motorlara kıyasla çok ciddi avantajları var. İlk avantajı yakıt verimliliği. Yapılan deneysel çalışmalarda RDE motorların aynı miktardaki gücü geleneksel motorlara kıyasla %25-30 arası daha verimli verdiği ortaya çıktı. İkinci olarak RDE'ler geleneksel motorlardan çok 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 daha güvenli. Yani öyle mühendis olmanıza falan gerek yok. İlk bakışta bir uçak motorunun ne kadar karmaşık bir yapı olduğunu anlayabilirsiniz. Özellikle de modern uçak motorları çok sofistike yapılardır. Yapılarında yüzlerce hatta binlerce hareketli parça vardır. Ve biliyorsunuz ki bir makinede ne kadar çok hareketli parça varsa, bir makina ne kadar sofistike bir yapıya sahipse üretimi o kadar zordur. Aynı zamanda da arıza çıkartma ihtimali o kadar yüksektir. Fakat RDE motorlar için bunların hiçbiri geçerli değil. Çünkü RDE tipi motorlarda hiçbir hareketli parça yoktur. Yapıları çok daha basittir. Bu yüzden de üretim süreçleri çok daha kolaydır. Ayrıca bakım ve işletme maliyetleri de geleneksel motorların çok altındadır. Daha az yakıt tüketiyor, daha basit, daha güvenilir ve üretimi çok daha kolay. İşte bu yüzden RDE teknolojisi üzerinde aklınıza gelebilecek bütün havacılık devleri çalışıyor. Amerika'da NASA, General Electric bu motorlarla alakalı çok ciddi yol kat etmiş durumdalar. İlerleyen yıllarda bu motorları hem uçaklarda hem de yeni nesil havadan havaya ve havadan karaya füzelerde, mühimmatlarda görebileceğiz. Hatta bu motorlarla sadece havada değil, denizde de karşılaşacağız. Günümüzün modern savaş gemilerinin çoğunda gaz türbin motorları vardır. Bu motorlarda temel çalışma prensibi bakımından jetlere çok benzer. Onlar da ilerleyen yıllarda savaş gemilerindeki gaz türbin motorlarını RDE motorlarıyla değiştirmek istiyorlar. Bunun dışında az önce söylemiştim size, bu teknolojinin ilk çalışan versiyonlarını 1960'lı yıllarda NASA geliştirmişti. NASA bugün RDE'ler konusunda çok önemli adımlar atmak üzere.
NASA ilerleyen yıllarda uzay araçlarında infilaklı roket motorları kullanacak. Ama tabii ki onların yapıları biraz daha farklı. Bu motorlar uzayda hareket edeceği için dışarıdan hava alamayacaklar. NASA şu anda bu motorların sıvı oksijenle çalışabilen bir versiyonunu geliştirmeye çalışıyor. Ve eğer başarıya ulaşırlarsa Mars görevlerinde RDRE motorlarını görebiliriz. Bu teknoloji üzerinde sadece Amerikalılar çalışmıyor. İngilizler, Fransızlar da kendi RDE motorlarını geliştirmeye çalışıyorlar. Avrupalılar dışında Ruslar, Japonlar ve Çinliler de bu teknolojiyle çok yakından ilgileniyor. Anlayacağınız dönen patlama motorları deneysel çalışmalar arasında başat bir şekilde ilerliyor. E peki bu teknolojinin hiç mi olumsuz bir tarafı yok? Elbette ki bazı eksiklikleri var. Hatta ciddi eksiklikleri var. Bu tip motorlar geliştirmek istiyorsanız kompozit ve metalurji kabiliyetlerinizin çok ciddi anlamda yüksek olması lazım. Özellikle de yanma odasını tek parça tutabilmeniz için sizin çok ciddi bir teknolojiye sahip olmanız gerekiyor. O yüzden de bu tarz motorların geliştirme maliyeti çok yüksek. Fakat bir şekilde bunu kotarmayı başarırsanız seri üretim sırasında harcadığınız parayı fazlasıyla geri alabilirsiniz. Ama bunun dışında bu motorun çok ölümcül bir problemi daha var. Az önce size söylemiştim ya, motorda hiçbir hareketli parça yok. Bu yüzden de çok basit, çok güvenilir ama burada küçük bir sorun var. Eğer hareketli bir parça yoksa bu motorun içine havayı nasıl dolduracaksınız? Bunu yapabilmek için ya ön tarafa bir kompresör koyacaksınız veyahut da bu motoru yüksek bir hıza çıkartacaksınız. Geliştiriciler de bunun farkında fakat buna göre çözümleri var. Mesela NASA'nın herhangi bir sıkıntısı yok. O zaten oksijeni yanında tanklarda taşıyacağı için herhangi bir problem yaşamıyor. Ama havacılık firmalarının burada bazı hileler yapması lazım. Mesela General Electric RDE için hibrit bir çözüm geliştiriyor. Onların RDE çözümlerinde motorun ön kısmında bir kompresör yer alacak. Bu kompresör başlangıçta motoru normal bir turbofan motor gibi çalıştıracak. Fakat belli bir hızdan sonra kompresör kapanacak ve motor tek başına çalışacak. Ya da bunun dışında uçağı önce roket motorlarıyla hızlandırıp ardından da RDE'leri aktif edebilirler. Hangi yöntemin seçileceğini yakın zamanda göreceğiz. Kabaca toparlayacak olursam daha hızlı, daha güçlü ve daha verimli motorlara ihtiyacımız var. Bu yüzden de geleneksel yöntemlerin dışına taşmamız gerekiyor. İşte bu noktada RDE yani dönen patlama motoru teknolojisi bize çok büyük şeyler vaat ediyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.